Bölüm fragmanındaki diyaloglar izleyiciye çok güçlü mesajlar veriyor. Büyükannenin "konuşmalar yol gibidir" sözü aslında bölümün kalbini oluşturuyor, çünkü herkes konuşuyor ama kimse birbirini tam anlamıyla duyamıyor. Yollar tıkanıyor, bazen kahkahalarla açılıyor, bazen de tamamen kapanıyor. İşte tam bu noktada aile içindeki gerilim doruğa çıkıyor. Küçük bir çocuğun yurda gönderilmesi düşüncesi herkesi derinden yaralıyor. Çünkü bu sadece bir karar değil, masumiyetin, güvenin ve çocukluk saflığının sorgulanması. Onu korumak isteyenlerin öfkesiyle diğerlerinin çaresizliği arasında büyük bir çatışma başlıyor. "Onu nasıl hapse atarlar?" sözleri izleyicinin kalbine dokunuyor, öfke, isyan ve çaresizlik aynı anda hissediliyor. Fragmanda görünen öfke patlaması aslında bölümün en önemli kırılma anı olacak gibi. Çünkü bir yanda adalet arayışı, diğer yanda aile bağlarının sınanması var. Karakterlerden biri, "Hayır ama öfkelisin," dediğinde biz de ekrandan onların yüreğindeki fırtınayı duyuyoruz. Yeni bölümde çocuk için verilen mücadele çok daha görünür olacak. Aile içinde yurda göndermek mi, yoksa yanında tutmak mı, tartışmaları büyüyecek, herkes kendi doğrusunu savunurken yollar iyice tıkanacak ama belki de bir kahkaha, bir umut ışığı hepsini yeniden bir araya getirecek. Sonuçta bizi duygusal açıdan sarsıcı, öfkeyle dolu ama aynı zamanda umut dolu sahneler bekliyor. Çocuğun masumiyetini kanıtlama çabası, aile bağlarının gerçek gücünü ortaya koyacak ve izleyici nefesini tutarak bu mücadelenin sonucunu bekleyecek.